Merhaba canlarım, güzellerim, bir tanelerim, sevgiyle beklediklerim, sizleri öpüyorum. Ee, sevgilerimi gönderiyorum. Hayat size mutluluk, neşe getirsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, katıl butonumdan bize gelmeyi unutmayın. Kolektif açılımdır. Mart ayı Başaklardayız. Evet sevgili Başaklar, karışık enerjilerde giriyorsunuz Mart ayına. Aklınız çok karışmış. E, almak istediğiniz, yapmak istediğiniz çok şey var. Kararsızsınız ama e, kararlılıkla hareket edebilirsiniz diyorum. E, sevgiyle e, başlıyorum falınıza. Dışarıya bir yolunuz var. E, dışarıya, şehir dışına bir yolculuk yapabilirsiniz. Burada bir buketiniz var. Mutluluk görünüyor. Dilekleriniz tamamen kabul oluyor. Burada bir çiçeğiniz var. E, geleceğiniz çok parlak. Ay doğmuş hanenize. E, bence yurt dışına çıkış yapabilirsiniz sevgili Başaklar. E, birinci ayın sonunda gibi görünüyor ya da e, bir iki ay sonra diyeyim. E, anahtarınız da var, elinize geçecek. E, çok güzel haberler alıyorsunuz. Yeni bir ev anahtarı olabilir. Bakın burada e, buketiniz var. Mutluluk sizinle. Bir barışma gözüküyor, bir konuşma gözüküyor. Küs olduğunuzla. E, ve e, bakalım neler yaşayacaksınız. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim sevgili Başaklar. Ve romantizm kapısı, romantik enerjiyle giriyorsunuz. E, Mart ayına romantik olaylar yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda bakın e, Ay burcunuz Başak Burcu'ysa, yükseleniniz Başak Burcu'ysa bu romantiklikten siz de etkileneceksiniz e, diyebilirim. Yükselen burçlarınızı da dinlemeyi ihmal etmeyin dedim. E, bakalım Ay burcunuz ne diyor? Nefes almak için kendinize zaman ayırın sevgili Başaklar. Ee, ve melek kartları dedi ki su yeşilisi geldi. Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı ve bazı şeyleri ertelemeyi bırakın sevgili Başaklar. Yapmak istediğiniz neyse yapın. Onu baştan çıkar dedi. Ee, böyle geldi. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Ee, Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir dedi aşk kartımız. Bu güzellik geldi. Umarım bu güzellikle hareket edersiniz. Ee, diyebilirim ki kartlarınız bunu verdi. Sizlere de çok büyük mutluluklar diliyorum. Sevgi, e, güzellik, ışık yüreğinize doğru aksın. E, nurlar içinde bir Mart ayı, ışıklar içinde bir ilerleme diliyorum. Sevgi, ışıkla, nurla hoşça kalın, şen kalın, sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın.